Enteresan bir yer ya. Ya da biz tabii orman görmediğimizden her şey bize enteresan geliyor. Ben ya çok çıkmışız ya. Ama gerçekten var ya, acayip çıkmışız yani. Doğayı seven ama doğadan korkan biriyim yani. Herkese günaydın. Gerçi öğlen oldu, ne günaydın ama. Şimdi biz Kaz Dağları'ndayız. Orada bir tane çamlık seyir bölümü var. Şöyle orada kahve içtik. Şimdi de düşmeyelim. Ya şu güzelliğe baksana Allah aşkına. Buralar hep Asos bölgesi. Şimdi şuraya doğru yürüyoruz. Manzara gerçekten inanılmaz ya. Şöyle de bir şurada da oturup çay kahve falan içiyorsunuz. Bir kahve 20 lira. Yani pahalı mı ucuz mu bilmiyorum, artık size bırakıyorum onun ayrımını yapmayı. Ama pahalı bence. Şöyle aşağıda da zeytinlikler var. Zeytinlikleri de görebiliyorsunuz. Aynı zamanda şuradan aşağı doğru inip çok güzel manzaraya karşı resim ve videoda çekebilirsiniz. Ama şuraya baksanıza ya her yer çöp arkadaş ya Allah. Ne diyeyim yani, şimdi bela okumak istemiyorum ama hakikaten bela okunacak kadar var yani. Böyle bir rezillik yok. Çok güzel yerler ya. Şimdi Kaz Dağları'na tırmandık. Buradan Darıdere Tabiat Parkı diye bir yer var. O Tabiat Parkı'na gideceğiz. Tabiat Parkı'na giderken de gitmeden önce şurada hem kahve içelim dedik, hem de size bu manzarayı gösterelim istedik. Aşağısı, şuralar hep Asos. Şu tarafta Altınoluk'a doğru gidiyor. Buralar çok güzel. Size zeytinleri de göstereyim. Çok güzel ya. Tabii ki. Size buradaki eşsiz manzarayı göstermeden yapamıyorum.
Bakın bunlar kuşburnu. Çok güzeller ya. Manzaramız bu. Manzaramız çok güzel. Yani insan gerçekten şuraya hayran olmadan duramıyor yani. Bakın zeytinler daha dalında. Bu yoldan her geçtiğimde mutlaka burada bir çay ya da kahve içiyorum. Yani seviyorum burayı. Bir şey göster, doğayı göster, ne hallere düştüğümüzü göster.
Dağa tırmanıyoruz.
Şey göstersene navigasyon.
Şöyle bir yoldan geldik.
Şimdi Darıdere diye bir tabiat parkına gidiyoruz. Kuşlar su değil mi? Kuşlar. Neyse, Darıdere diye bir tabiat parkına gidiyoruz. Navigasyon bizi Narlı köyünden sonra bir yola soktu. Google yorumlarda şey diyordu, yani yol biraz toprak ama ya 30 kilometrenin dedim herhalde ben 5-10, yani atıyorum 1 kilometresi 3 kilometresi falan topraktır. Biz bildiğiniz sabahtan beri dağ yollarında araba sürmeye çalışıyoruz. Ben sürekli dönmek için kendimi ikna etmeye çalışıyorum ama varmak üzereyiz. 3 kilometre kaldı. Navigasyonda bir yol daha var. Çanakkale tarafından gelen. Yani o yol düzgün de biz bu yoldan geldiysek yani aptallığıma doymayayım. Ama tek yol buysa da hayatta bir daha ben buraya gelmem. Yani o kadar net söylüyorum, asla gelmem yani. Şimdi gidip bakacağız oraya. Yani yol var ya o kadar kötü ki ya, anlatamıyorum yani. İkinci viteste sabahtan beri anca ikinci viteste gidiyoruz. Yani inşallah diğer yol güzeldir de biz yanlış yola girmişizdir. Yoksa bir daha bu yoldan yani gelinmez ya. Ya böyle bir şey yok yani. Bütün yol boyunca bizden başka sadece bir tane kadın gördük. Onun dışında hiç kimse yok. Ve saat 4. Bilmiyorum nasıl tekrar geri döneceğiz. Tabelayı gördük mü? Tabelayı gördük.
Evet. Sonunda
Darıdere Tabiat Parkı 3.4 kilometre. Evet. Devam ediyoruz. Yani doğa muhteşem falan olabilir de biz muhteşem değiliz. Şu anda bu yol yüzünden strese girdik bildiğiniz yani. Ya yol çok kötü, ben hiç beğenmedim ya. Bakalım. Az bir yolumuz kaldı. Sol taraf uçurum. Bildiğiniz şu bölümün tamamı uçurum yani. Belki 100 metre vardır aşağıya doğru. Ya sonunu ben göremiyorum. Çok pişmanım, çok. Ama gidiyoruz. Eğer o dediğim yol yani geriye doğru gidiyorsa bile, düzgünse tekrar yavaşça geriye doğru gideceğim yani. Bu yolu tekrar gelmek istemiyorum. Şimdi Tabiat Parkı'nın girişinde soracağız bakalım. Ne diyorlar? Ona göre de yola size bilgi veririz. Arkadaşlar zor da olsa Tabiat Parkı'na vardık. Tabiat Parkı'nın orada şöyle bir tesis var. Araç girişi için bizden 40 lira aldılar. Yani normal. Tabiat Parkı'na araçla girmek için. Ama bakalım burada durumlar nedir şeydir. Ya yol çok kötü, geceye kalmak istemiyoruz. Geç de geldik. Şimdi etrafı gezeceğiz bakalım. Neler var neler yok. Etrafımız böyle inanılmaz yüksek kaz dağlarıyla çevrili. Gözlüğümü alayım.
Kardeşim şapkaları al istersen.
Tamam. Seninkini de alayım mı?
O ikisini al işte.
Tamam.
Dikkatli.
Doğal havuz.
Çok şey. Yavaş.
Şöyle çok dikkatli inilmesi gereken bir merdivenimiz var. Şöyle bir çadır kamp alanı var. Böyle değişik bir yol. Yani çok sessiz gerçekten. Sadece rüzgar sesi var. Bir de şurada çobanlar mı var, ne var bilmiyorum. Şöyle bir alan. Dağlar muhteşem yalnız. Gölet var dedi. Nerede gölet?
İşte bir oradan yok bir buradan gidiyor ama.
Bu gençler de o taraftan geldiğine göre şu evde herhalde. Artık kullanılmıyor. Şu an değişik duygular içindeyim valla. <laughs> Ne halt edeceğiz diye. Şöyle değişik bir yer. Bakalım gidiyoruz. Bunlar çadırlarını getirmişler. Çadır kurmuşlar.
Dikkat edelim hayatım. O neydi böyle? Yol biraz kaygan. Filmlerdeki gibi ya. Şunlara bak. Burası sanki daha kaygan gibi. Şuradan gel istersen. Taşlar var en azından. Her yer kaya.
Tamam geliyor. Geliyorum, geliyorum.
Resmen keşfe gidiyoruz. Orada sesler gibi. Buradan bakalım mı buradan? Ha, hep insanlar var. Ya buraya erkenden gelip yürüyüş yapmak lazım. Değil mi? Of, suyun güzelliğine bak.
Yılan olur.
Ha?
Yılan olur burada.
Ben korkarım herhalde. Girmem mi suya? Girer miyim?
Yılan olur.
Yılan mı olur? Ama olsa bile su yılanı olur. Su yılanı insanları sokmuyor ki. Zehri yok mu su yılanının? Ya kusura bakma yani, öyle diyorlar.
Dikkat et. Gel, buradan yok mu?
Şu ağacın güzelliğine baksana şurada. Çok enteresan bir yer ya. Ya da biz tabii orman görmediğimizden her şey bize enteresan geliyor. Yani bilmiyorum ama ben çok beğendim. Çok enteresan bir yer, çok güzel bir yer. Ya gelin diyeceğim ama o yoldan da buraya gelinmez ya. Şunlara baksanıza, köklerin hepsi dışarıda. Ya gerçekten o yoldan buraya nasıl geleceğiz ya? Of of, aklımda deli sorular. İnanılmaz mavi renk bir tane şey gördüm. Kertenkele.
Değişik yer ya. Size tüm buraları göstermek istiyorum. Resmen doğanın içindeyiz. Ağaçlar falan mükemmel ya. Kocaman hepsi. Kocaman. Tabii sinek var, arı var. Ölmeyelim de burada. Dikkat etmeye çalışıyorum. Buraların hepsi de suymuş ama. Su çekilmiş. Çok fazla sinek var. Şu işte. Göremedik. Renklerine baksanıza, inanılmaz. Bir tane kuyruğu mavi olan vardı da onu kaçırdım. Spor ayakkabılarımızı da almadık. Boşuna ayağımıza getirmiyoruz.
Değil mi doğal?
Ha?
Değil mi doğal bu?
Bu yapay mı dedi, doğal mı dedi? Yapay bu herhalde. Ama yapaya da benzemiyor, doğal. Böyle gidiyor. Aman.
Şöyle bir korku yürüyelim.
Ne tarafa? Yukarı doğru mu? Gel. Hadi bakalım. Erken gelsek belki girerdik ama bunda neresine gireceğiz? Dediğim gibi insan içinde her şey olabilir. Korkuyor da yani. Ben doğayı seven ama doğadan korkan biriyim yani.
Ama ayağımı
Gel şurada sok taşın üstünde. Of ya sinek git başımdan. Bak şurası.
kayıyor burası, dikkat et.
Şuradan sokabilir misin?
Ups.
<laughs> Evet, su buz gibiymiş. Devam edelim. Hiç balık görmedim ama. Değil mi?
Ay, burası çok güzel.
Evet.
Orada yüzülüyor muhtemelen.
Büyük ihtimalle. Su buz gibi. Onda ayaklarım buz gibi. Şu bölüm inanılmaz güzel. Yani şu bölüm çok güzel. Derin orası. Böyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Burada her şeye sahip olabiliriz yani. Çok beğendim burayı. Doğa inanılmaz güzel. Ya ben burayı çok beğendim. Sadece biraz telefonu düşürmekten korkuyorum. Ama yine de size burayı göstermek istiyorum. Çok güzel. Mutlaka gelin diyeceğim ama tekrar söylüyorum. O yolla nasıl geleceksiniz ben de bilmiyorum.
Burayı çok beğendik. Bu havuz bölümü bile sadece çok güzel. Fakat ormancılar yolun devamını, yani ormanın içlerine doğru bu yangınlar sebebiyle çıkmaya bir süredir izin vermiyorlarmış. Yine de bir şansınızı deneyin dediler ama yani bizim öyle bir niyetimiz yok çünkü biz büyük ihtimalle şimdi geri döneceğiz yani. Şurada balıklar var, görebiliyor musunuz? Size göstermeye çalışayım. Kocaman kocaman balıklar var, küçük küçükler var, yengeçler var. Şurada yengeci görüyor musunuz? Çok tatlı. Bakalım şimdi gidelim. Karar vereceğiz ne yapacağımıza. Şuradaki ağaç inanılmaz bir şey. Bakın. İnanılmaz bir şey. Yine buradaki de öyle. Çok güzel. Burada da insanlar var rahatsız etmek için, etmemek için. Çok sesli de konuşmuyorum. Umarım sesimi alabiliyorsunuzdur. Şimdi karşıya geçme zamanı. Gidiyoruz. Yani her yeri keşfedemedik. Şuralar falan var ama yani her yeri nasıl keşfedemedik?
Lazım.
Ya bir de bütün yolu yürümek için ayakkabıyı düzgün seçmek lazım. Ben uzun kol giymeliyiz bu kadar sinekle beraber.
Tamam doğa güzel de biz hazırlıklı değiliz doğaya. Biz direkt plajdan buraya geldik.
Ama iyi de şimdi spor ayakkabı giysen ayağını sokamazsın suya.
O da doğru.
<laughs> O zaman yanında terlik taşıman gerekiyor.
O zaman işte çanta lazım. Yani yanımızda bir çanta olacak ki işte çantada her şey olsun.
Eşyaları, elektronikleri özellikle.
Ya telefon elimde ya, bir de o plastiği çıktı, korkuyorum.
Su geçirmez şeylere koymak lazım.
Burada da hava soğuk. Aynen. Bir de burada hava soğuk ha. Serin yani. Aşağısı yanıyordu. Gidiyoruz. Ağaçlar ne kadar büyük, değil mi?
Hı hı.
Neymiş bu? Narlı. Biz buraya dönmemiştik daha önce. Gerçi bir kere Akçay'ın orada zaten şeye gittik. Hasanboğuldu'ya. Şu ev yalnız efsane. Burası büyük ihtimalle yine okul falandır. Ha? Ya çok çıkmışız ya. Bak gerçekten var ya, acayip çıkmışız yani. Yol inanılmaz kötüydü. Zor geldik. Şimdi burada Narlı Köyü'nün girişinde bir yer var. Yani böyle kahvenin üstü. Orada çiğ börekle ayran gömüyoruz. Hadi bize afiyet olsun. Bize afiyet olsun. Güzel bir yer ama. Tam caminin dibi. Balkon falan. On numara. Biz şuraya gittik değil mi? Şu dağlara. Şuraya. Gitmez olaydık. Şu dağların hepsine gittik. Çok zordu.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got Enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
Cunda'ya gidiyoruz.
If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots if I miss off.